Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün otuz Ocak iki bin yirmi iki günlerden pazar. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, bugün otuz Ocak iki bin yirmi iki Pazar günü gündüz programı İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Yine akşam yarışları Adana Yeşiloba Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Adana akşam yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda bugün altılı belki çok para vermez ama misli altılı ganyan analizimizde üçüncü ayak dört numaralı Kegner, dördüncü ayakta yedi numaralı So So Crazy banko safkanımızdı ve beşinci ayak üç at, son ayak dört at şeklinde misli altılımız devam ediyor sevgili yarışseverler. Arkadaşlar ücretli WhatsApp grubumuz bu aya özel aylık seksen lira, iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım bedeli de iki yüz lira şeklindedir. Yine deneme amaçlı grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde, yani rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimizde küçük harflerle okan guner t v et gmail nokta com diyerek ben Adana akşam yarışları analizime geçiyorum. Adana'da altı koşuluk güzel bir program mevcut. Altılı Ganyan programın birinci koşusuyla beş ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak. Handikap yirmi iki yarışıyla start alacak. Ben son yarışın tekrar etmesi durumunda ki pedigrisini çok beğendiğim bir safkan.
Bu safkan koştuğundan beri, yani baba Turbo, anne babası da Tiki Torku, yani anne Müge Sultan son yarışında adeta rakiplerinden çok üstün bir safkanmış gibi geldi. Rakiplerini silindir gibi ezdi geçti. dört numaralı Albunea. Bugün dört numaralı Albunea'ya eğer yine Ali Kaçmaz arkadaşımız binseydi ben banko olarak paylaşacaktım. Banko olarak verecektim ama bugün e, tereddüt ediyorum. Bugün apranti arkadaşımız İsmail Demir idaresinde piste çıkacak. O yüzden birinci şanslı isim olarak vereceğim ama banko veremiyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda öncelikli şansı sekiz numaralı Gazınç'a veriyorum. Özellikle son koştuğu yarışta gerçekten çok etkili, çok güzel bir yarış çıkardı. Bu safkan da bir final torunu. Finali bilmiyorum kaç arkadaşımız, hatta kaç abimiz bilir diyeyim. Çok ağır kilolarla genelde bir numarayla kazanırdı. E, çok kilo kaldıran bir safkandı. Bugün o safkanın torunu sekiz numaralı Gazınç da benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine üç numaralı Charizard, kaliteli safkan. Bugün özellikle çok beğenimi kazanan aprantisi Muhammed Özdemir idaresinde ilk üç safkan içerisinde bulundurulmalı. Yine dokuz numaralı Gel Kız, bu safkana dikkat diyerek dördüncü şanslı isim olarak sizlere önereceğim. Yine on bir numaralı Mezit Haber ve on numaralı Efkarlı Efe isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Not olarak da şunu söylemek istiyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında tuttuğunuz safkan varsa yazın arkadaşlar. Zor gelen koşularda sizlere bu hatırlatmayı yapacağım bundan sonra. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışında yine kalitesiyle dört numaralı Gümüş Kesen. Bu safkan nerelerden nerelere geldi biliyorsunuz. Kaya ailesine ait bir safkandı. Gerçekten çok güzel pedigriye sahip. Anne Gül Tunca, yani Volga ikinin tayıydı. Baba da tartışmasız şampiyon Turbo'nun temsilcisi dört numaralı Gümüş Kesen bugün İşman Çizik İdaresi'nde piste çıkacak. Benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim iki numaralı Lider Kartal. Uzun zamandır takip ettiğim bir isim. Bugün Ali Şanbahar kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Ben bu safkanda ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine kalitesiyle bir numaralı Golden King gününde olursa bu rakiplerini geçebilecek düzeyde bir isim arkadaşlar. Üçüncü şansı da bu safkana vereceğim. Ben beş numaralı Can Katan, on bir numaralı Şahin Şevket ve son isim olarak da dokuz numaralı Baba Hakkı isimli safkanları sırasıyla bu koşuda değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap on dört yarışına geçiyorum. Burada da esasında son yarışında çok mücadeleci, savaşçı bir safkan gördüm. Mendip temsilcisi altı numaralı Mismi gerçekten çok savaşçıydı. Özellikle bu tip mesafelerde çok başarılı yarışlar koşacağı izlenimi bıraktı bende. O yarışında Ayhan Kurşun arkadaşımız biniyordu. Bu yarışta da Ayhan Kurşun arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Sundown. Son yarışında sonlarda çok etkiliydi ama bariyer dibinden de bir uçan safkan geliyordu. Cülük geliyordu. Ben bugün bir numaralı Sundown'u ikinci şanslı isim. Yine iki numaralı Cülük isimli safkan da üçüncü şanslı isim olarak önereceğim. Yine aynı yarışta, aynı koşuda e, dördüncü gelen dört numaralı Temperance isimli safkan da bugün ilk dört safkan içerisinde değerlendirilmesi gereken isimlerdir diye düşünüyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Ünlü şampiyon, ünlü İngiliz şampiyonu Toraman adına düzenlenmiş yarış, yarış sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada Toraman koşusunda e, esasında üç numaralı King Berkay gerçekten tartışmasız bir isim. Son yarışında biliyorsunuz aradan sonra üç yarış falan gördü. Son yarışını çok rahat bir şekilde kazandı. Hişman Çizik arkadaşımız idaresinde özellikle yapısına rağmen, o eşkaline rağmen çok dereceli yarışlar yapabiliyor. Özellikle bu mesafelerde bugün ilk şansı üç numaralı King Berkay'a vereceğim. Hatta bugün çoğu arkadaşımız bu safkanı banko olarak düşünüyorlar gibi hissediyorum. Bilemiyorum sizler ne hissediyorsunuz? Yine beş numaralı Sumelhan çok garip bir safkan. Her zaman beğenimi kazanan, özellikle sonlardaki o piste tutunuşu, o koşma hevesi, koşma arzusu gerçekten sevdiğim bir isim. Ne zaman, nerede, ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir isim. Ben beş numaralı Sumelhan'ı da bugün tecrübeli jokey Müslüm Çelik idaresinde ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Ve bir numaralı Silver Cloud. Bu safkana kilo işlemez arkadaşlar. Bu safkan geleceğim derse bu safkan kaçarak da geliyor. Sonlarda da atak yapıyor. Çok farklı bir isim. Ben bir numaralı Silver Cloud'u da bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ilk üç safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve <laughs> altılı ganyanın <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Altılı ganyanın beşinci ayağı.
üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on beş yarışına geçiyorum. Arkadaşlar ilk yarışını elli sekiz kiloyla koşan ve maiden'den çıkan bir safkan bugün elli iki buçuk kiloya düştü. Evet, o yarışta şartlı bir yarıştı. Üzerinde Halis Karataş arkadaşımız vardı. Bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak elli iki buçuk kilo sikletiyle bana göre bu grubu da çok rahat geçmesi normal sonuç olacaktır. Ben dört numaralı Real Blue isimli safkanı bugün siklet avantajıyla da beş buçuk kilo düştü son yarışına göre. Bu rakiplerini geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağı. dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Özellikle bugün WhatsApp grubumuzda misli altılımız çok ilginç oldu. Üçüncü ayakta dört numaralı Kegner bankomuzdu biliyorsunuz. Dördüncü ayakta da yedi numaralı So So Crazy bankomuzdu. Misli altılıda bankolarımız ardı ardına oturdu. Beşinci ayakta üç at, son ayakta beş at şeklinde misli altılımız ücretli WhatsApp grubumuzda devam ediyor. Ücretli WhatsApp grubumuzda Ocak ayına özel aylık katılım seksen, iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklinde. Yani üç aylık olduğu zaman altmış beş altmış altı liraya düşüyor grubumuz sevgili yarışseverler. Yine deneme amaçlı grubumuzu görmek isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Yani kelimelerle paylaşalım arkadaşlar. Çünkü rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmamış oluyor ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Adana'da günün kapanış koşusu son ayağı. Sevgili yarışseverler, burada esasında banko versem mi diye düşündüğüm bir isim vardı. Bankomu beşinci ayağa aldım.
Özellikle çok iyi ellerde itina ile bakılan Kurtel ekürüsüne ait Sayın Melis Kurtel Emin'e ait bir numaralı Sarnıç Bey'i son yarışında özellikle sonlarda çok güzel bir beden dili sergiledi. Çok güzel bir ciğer sergiledi. O gün Ahmet Çelik arkadaşımız biniyordu. Bugün Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak. Bana göre bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bu safkanın kötü koşması durumunda yardımcı ailesine ait, Sayın Necati Yardımcı'ya ait son yarışında olduğu gibi bugün de Harun Kılıçarslan idaresinde piste çıkan yedi numaralı Junior Selim son yarışında bir numaralı Sarnıç Bey'ini geçmişti, ekarte etmişti ama bu yarış zor olacak biraz. Bugün Sarnıç Bey'i biraz daha önde görünüyor bana göre. Bu iki safkan dışına çıkarsa yine son yarışın çok beğendiğim bir isim Ayabakan'ın torunu Gobak Bey temsilcisi on iki numaralı Bamsi Bey de bugün özellikle sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim safkandır. Gündüzleyin sizlere misli altılı vermiştim. Devam ediyor arkadaşlar. Bugün yine bir misli altılı denemesi yapacağım. İlk ayakta dört numaralı Albunea, sekiz numaralı Gazınç, üç numaralı Çarigart ve dokuz numaralı Gel Kız. Hatta on bir numaralı Mezit Haber'de. İlk ayağı biraz kalabalık tutacağım. İkinci ayakta dört numaralı Gümüş Kesen, iki numaralı Lider Kartal ve bir numaralı Golden King isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında ben altı numaralı Miss Me ve bir numaralı Sundown diyeceğim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında sevgili yarışseverler yine üç numaralı King Berkay ve beş numaralı Sumalhan şeklinde değerlendireceğim. Beşinci ayakta dört numaralı Real Blue Banko safkanımız ve son ayakta da yine bir numaralı Sarnıç Bey'i yine bir başka bankomuz olacak sevgili yarışseverler. Yine misliyi çoğaltmak istiyorsanız ikinci ayakta dört numaralı Gümüş Keseni de banko olarak yazabilirsiniz. Mislileri de çoğaltabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben sizlerden bir ricam olacak sevgili yarışseverler. İzlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olursanız hepinize minnettar kalırım. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.